Senin hayatının servetine, hedefin ne olacak hadi? Bakın. Şimdi bu asırda maalesef bak, ekser insanların dünyasında bak hedef daralması var. Sabit. Üçgen. Bir Anadolu insanını düşün. Üçgenin üç tane noktası yok mu? Ev, cami, kahve. Değil mi? Adam emekli olmuş. Emeklinin dünyası. Evinden kalkıyor, kahveye gidiyor. Kahvesini içiyor, çayını içiyor, oturuyor. Orada da gıybettir, yalandır, yanlıştır, afaktır, siyasettir, şudur, budur. Sonra camiye gidiyor bak. Üçgen. Şimdi koy hadi üçgen koy. Koy hadi önüne. Aa, şimdi bu gençliğin dünyasına bakın. Nedir? Efendim evim olsun. Olsun hadi. Evleneyim. E, o da evlen. Başka? Bir de arabam olsun. Ev, araba, hatun. Hedef bu. Meşru dairesi bunlar olmasın değil de ya hedefini büyüt ya. Allah Allah. Önüne koy bakalım. Allah'ın marifetinden, Cenab-ı Hakk'ın marziyatından, muhabbet-i ilahiden başka ne koysan seni işba etmez. Seni doyurmaz. Kendini kandırırsın yani açıkçası. Hadisatın gürültüsü, patısı içerisinde zail olursun, akarsın, gidersin, perişan olursun. üç beş sene sonra ölürsün, on sene sonra da silinir gidersin, ne kimse. Bakın, Şah Geylani bundan dokuz yüz sene önce yaşamış. Ne? Bak. Şah Geylani zamanında sultanlar, valiler, amirler, kumandanlar, zenginler, tüccarlar var mıydı? O gün manada ilim adamları, teknik adamlar, adaleti, sağlığı, insaniyete hizmet eden pek çok zümreler var mıydı? Bak onların hepsi silindi. Bak Şah Geylani dipdiri. Bak burada bir ince kanun var. Allah'ı unutmayanı Cenab-ı Hak da unutturmuyor. Kıyamete kadar yaşıyor bak. Enbiya.